Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte İngilizce kitabımdaki aktivitelere bakacağız.
Tamam. Ben de o zaman üstümü alayım Yani çok teşekkür ederim.
Hadi gelin bakalım. Kitabımı açtığım an böyle yazılar çıkıyor.
İnanılmaz güzel oldu.
Sonra böyle yazılar daha var.
Yine öğle yemeğine çıkarmayı vermiştim.
Çok güzel olurdu ama.
Ama
Biz çıkacağız öğle yemeğine.
Burada gene böyle yazıyor.
beraber.
Değil.
Burası böyle.
Beraber değil. Bir yazar var.
Yazarla.
Onunla görüşeceğiz, yemek yiyeceğiz yani.
Burası da böyle.
Amacımız yemek yemek değil. Hani işle ilgili.
İş görüşmesi.
Bahsetmemiştim daha önce.
Şöyle.
Evet unuttum çünkü o yüzden. O yüzden.
Sanem geç kalacağız zaten.
Şöyle.
Tamam çıkalım. Yavaş yavaş çıkacağız o zaman.
Şurası şöyle. Şurası da şöyle.
Nerede yiyeceksiniz?
Nerede yiyeceğiz?
Böyle. Burası böyle.
Şeyde yiyeceğiz. Nerede yiyeceğiz? Esnaf lokantasında. Kurunun altına pilav.
Pilavın üstü kuru.
Pilav üstüne kuru. Yani bu yazar pirinç müptelası, ben anlamadım. Yani sen sevmezsin, sen çiğ yemeği falan yersin.
Sağlıklı ya.
Kuru fasulye pilav candır ya. Çok severim.
Evet yani seni de çağırırdık ama biz baş başa yiyeceğiz yazarla.
Evet. Çağıramıyoruz. Bu yüzden çağıramıyoruz zaten. Şimdi bilemiyoruz ki çekingen biri midir? Yani pirince bağımlı yani.
Böyle.
Öyle düşündüğümüz için bir rahatlasın diye baş başa buluşacağız o şekilde.
Ve ses gelirse çok ama çok özür dilerim. Sonra burası böyle.
Ne diyeyim peki? Öyle olsun.
Televizyona bakıyorum da buradan ses geliyor.
İşlerimi halledip hemen geleceğim zaten.
Burası böyle.
Sanem geç kalacağız hadi.
Hemen hemen geldim.
Canavar robot.
Çok zor, çok işlerim.
Adı robot. Canavar robot.
Hemen gideyim halledeyim geliyorum.
Adı robot.
Yayıncılık çok zor. Yayın evi sahipliği.
Bu da onların bebekleri canavar köste, canavar hacı, canavar tembe. Burası böyle, burası da böyle. Your fault, your robot.
Leyla.
Burası böyle. Burası böyle.
Benim Melis'le aramda hiçbir şey yok Leyla.
Ve burası böyle.
Ona olan ilgim, alakam. Hepsi beni kıskandırmak için.
Burası böyle.
Seni kaybedince ne yapacağımı şaşırdım.
Burası böyle.
Ben seni üzmek istedim ama yapamadım.
Burası böyle.
Yapamam.
Burası böyle.
Ben seni üzmek istemiyorum, tamam mı? Her şey için özür dilerim.
İşte böyle böyle diye geçiyorum ben de ya.
Leyla bak bütün bu saçmalıklara son verelim artık, tamam mı?
İnek çok önemli. Burası da böyle. Burada böyle yazılar falan yazıyor yani çok veya böyle etkinlikler var.
O salaklara yakıştırmıyorum. Doktorsa.
Eminim. Hepsi beni kıskandırmak için.
Dur bir dakika.
Gerçek değilmiş.
Böyle bir inek. Çok pardon.
Morlin Bro'nun sunduğu dizi keyfi reklamlardan sonra devam edecek.
Bu ve şimdi yaptıklarım bir bu. Bir de bu. Ve bitti. Görüşürüz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Çok seviyorum. Bay bay.